Ayaz, ne işin var senin burada?
Şey... A, annem birkaç gün yok ya. Benden bir şey istemişti. O yüzden geldim. O, onun odası ileride değil mi? Karıştırmışım.
Çikolata mı o?
Ne o? Hani? Aa. B- b- bilmem. Va- vallahi haberim yok.
Ayaz, benden bir şey saklamak zorunda değilsin. Ben bütün gerçekleri biliyorum.
Hangi gerçekleri?
Mete'nin seni tehdit ettiğini ve bu yüzden Öykü'den ayrılmak zorunda kaldığını. Ama merak etme, kimseye bir şey söylemeyeceğim. Ve sizin barışmanızı istiyorum. Mete de umurumda değil. O yüzden eğer yardımcı olabileceğim bir şey varsa lütfen bana söyle. Bu ne? Ah, çikolata. Hem de en sevdiğimden.
Beni affet, seni seviyorum. A.
Hmm, canım oldu. O kadar kolaydı çünkü. Senden daha iyisini beklerdim Ayaz. Hmm. Ya sen ne güzel şeysin. Hmm.
Ah, Ayaz, hoş geldin.
Hoş bulduk. Öykü içeride mi?
İçeride, içeride.
Kolay gelsin.
Merhaba. Tanışıyor muyuz?
Anladım. Yeni tanışıyormuşuz gibi yapıyorsun. Bu oyunu iyice zorlaştırıyorsun.
Pardon, siz neyden bahsediyorsunuz? Ayrıca siz kimsiniz?
Ben Ayaz. Önem Hanım'ın oğluyum.
Ha, e, yalnız Önem Hanım bugün gelmeyecek. Siz hiç boşuna beklemeyin. Benim de çok işim var.
Ben buraya sizinle tanışmak için gelmiştim.
Öyle mi? Sebep?
İlk görüşte aşık oldum.
Daha şimdi gördüm.
Tamam. Şimdi aşık oldum.
Ama ben olmadım. Zaten çok meşgulüm gördüğün gibi. Şimdi müsaade edersen.
Hmm.
Sabah küçük bir hediye bırakmıştım. Beğendin mi?
Hayır, hiç beğenmedim. Bir tane bile yemedim.
Hmm. Yarısı yenmiş bunun.
Ee, ofisteki arkadaşları da attım.
Ha, peki... Dudağının kenarındaki çikolata izini ne yapacağız?
Çikolata izi değil bu. Ben pasta yemiştim.
Beni affettin mi?
Hayır.
Öykü Hanım.
Hayır. Bu güllerle beni kendine aşık edemezsin.
Peki. Belki bunlar işe yarar.
Hiç sanmıyorum. Hislerimde şu an hiçbir değişiklik yok.
Benimle gelir misin biraz?
Ne oldu Ayaz, ne var?
Hadi. Seni seviyorum Öykü. Sen benim için çok değerlisin. Lütfen affet beni.
Hayır. Bu basit numaralarla beni etkileyemez. Daha yaratıcı olman lazım.
Siz hiç merak etmeyin Önem Hanım. Her şey yolunda. Defilenin yapılacağı yeri belirlemeye çalışıyoruz. Yok artık. Ee, e, ay şey yok yok bir şey olmadı. Her şey yolunda. Ben e, biz birkaç yerden fiyat aldık defilenin yapılacağı yerle ilgili de uçmuş insanlar yani. E, ben de yok artık dedim. Bu kadar pahalı olur mu hiç? Tamam, tamam size iyi tatiller. Yumuşamak yok Öykü. Burnu sürsün biraz. Neyse, biz işimize bakalım. Ya canım bir gelir misin? Bir şey soracağım da. Ee, şimdi şurada bu mavi yeşilleri falan anlamadım da. Bak şimdi maviler giderler, yeşiller gelirler. Ha. Ekstra harcamalar falan. Hı. Hı. Tamam ha, anladım, anladım. Tamam, teşekkür ederim. Ne oluyor ya?
Affettin mi beni?
Hayır, hayır, hayır.
Hem de üç kere.
Ne yapayım? Anca anlıyorsun.
Ya Öykü, uzatmasam mı artık?
Ha, dur bakayım. Ayaklarım yerden kesilmedi. İçimde kelebekler de uçuşmuyor. Aşk kokusu desen zaten yok.
Öykü, ben sana aşığım biliyorsun.
Hani nerede? Ben hiç öyle bir koku alamıyorum.
O zaman birazcık yaklaşayım, belki gelir. Şimdi nasıl? Geldi mi?
Ee, yok, yok canım gelmedi. Sen biraz daha çalış bence.
Öykü ne oldu? İyi misin?
Ee, iyiyim, iyiyim ben. İşleri düşünüyordum, çok düşünüyordum. Ne oldu?
Ha ben sinemaya bilet almıştım da gidemiyorum. Hani acaba sen gider misin diye soracaktım.
Bilmem ki ya, ne filmi?
Çok harika bir romantik film. Çok iyiymiş gerçekten. Ee, yani bence gitmen lazım. Sonuçta çok çalışıyorsun. Ödüllendirmelisin kendini.
Ya biliyor musun, haklısın aslında. Hem zaten ben ne zamandır tek başıma sinemaya gitmiyorum. Belki iyi gelir.
Hı? Evet. Umarım iyi gelir. İyi seyirler.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hani sen bana bir kere demiştin ya, başka şartlar altında karşılaşsaydık diye. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Şartları değiştirelim mi? Yani başka şartlar altında karşılaşalım mı?
Şu anda izlediğiniz filmin bir parçası değil. Bir reklam ya da başka bir şey de değil. Bu sadece bir aşk itirafı. Filminizi böldüğüm için hepinizden teker teker özür diliyorum. Ama buna mecburdum. Çünkü aranızdan birine kendimi affettirmem gerekiyor. Öykü, seni üzdüğüm her an, her saniye için senden binlerce kez özür dilerim. Sen benim dünyadaki tek aşkımsın. Nefesimsin. Hayatım. Geleceğimi paylaşmak istediğim tek kadınsın. Kadınımsın. Senden ayrı kaldığımda kocaman bir gölün ortasına düştüm ben. Derinlere daldım.
Boğulacak gibi oldum. Ama seni düşündükçe, o güzel gülüşünü, bana can veren gözlerini düşündükçe dayandım. Ve sonunda o karanlık gölden çıkmayı başardım. Çünkü içimde hep bir umut vardı. O umuda sıkı sıkı tutundum. Ve senin karşına kadar geldim. Şimdi buradayım. O gölde bir şey buldum ben Öykü.
Ayaz.
Benimle yeniden sevgili olur musun?
Helal olsun sana. Helal olsun Ayaz. Helal olsun sana.
Al aşkım beni yanına, dalmışım sarhoşluğuna. Bir ömrü senle aşalım, al uçur beni sonsuza. Kaybetmek varsa ne çıkar, aşkta yer yok hiç korkuya. Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, böyle istenmiş. Sen yaşamalısın, ayrılık beter, ölümden Tanrı yazmasın. Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın. Al canım beni yanına, sevgiye çoktan acıktım. Sen miydin kaderden yana? İşte ben de sana düştüm. Kaybetmek varsa ne çıkar? Aşkta yer yok hiç korkuya. Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, böyle istenmiş. Sen yaşamalısın, ayrılık beter ölümden Tanrı yazmasın. Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın.
Ayaz. Ya ben hala şoktayım. Rüya değildim bu.
Değil aşkım.
Ayaz. Bu yüzüğü gölden çıkardın. Bu kadar insanı buraya topladın. Ya nasıl bir şeysin sen?
Çok mu tatlıyım acaba? <laughs> Ciddi konulara gelelim mi?
Ben bu yüzüğü takamayacağım değil mi?
Barıştığımızı şimdilik kimse bilmemeli. Ya Mete'nin açığını bulmak üzereyim. Bir bulayım. Beni bir daha tehdit edemeyecek. O zaman hayatımızı istediğimiz gibi yaşarız.
Bu kimseye söyleyemeyeceğiz demek oluyor.
Söylemeyeceğiz. İlker'le Şeyma her şeyi biliyorlar zaten. Ama ağızlarını sıkı tutacaklar.
Ya bari Burcu'ya söyleseydim.
Aşkım, en tehlikelisi o ya. Ya Burcu abisinin yaptığı pislikleri öğrenirse rahat durur mu sence? Her şey mahvolur. Mete polise gider, annemi şikayet eder.
İnsanların yanında kavgalı taklidi yapacağız.
Maalesef.
Ama şu an burada kimse olmadığına göre bence beni öpebilirsin.
İçinde kelebekler uçuşuyor mu?
Yüzlerce.
Burnuna aşk kokuları geliyor mu?
Buram buram.
Beni seviyor musun?
Hem de çok.
Ne oldu?
Birden ne kadar mutlu olduğumu fark ettim.
Ben de çok mutluyum. Yanımda olmanı, elini tutmayı o kadar özlemişim ki.
Işık'a söyleyebildim mi barıştığımızı?
Ha yok, daha fırsat bulamadım.
Bu Burcular geliyor. Ya nereden çıktı o? Gelmeyeceğim demişti.
Ben görünmeden gideyim.
Olmaz dur, yakalanırsın. Kavga ediyormuş gibi yapalım.
Ne?
Bıktım artık, duyuyor musun? Bıktım. Yani seni anlayamıyorum Ayaz ya. Hiç anlamıyorum seni. Ne biçim insansın sen ya? Dayanamayacağım artık.
Selam.
Aa, Burcu sen nereden çıktın? Gelmeyeceğim demiştin.
Vazgeçtim. Ya derslerden geri kalmamak lazım değil mi?
Siz yine kavga mı ediyorsunuz ya?
Tabii ki kavga ediyoruz ya. Ben ne yapacağım ki başka bu adamla?
Birbirimizi yiyoruz.
Hiç anlaşamıyoruz.
Aramız, aramız çok kötü.
Merhaba sevgilim. Nasılsın aşkım? Keyfin yok gibi.
Yo, iyiyim sevgilim.
Ee, polen alerjisi gıcık tuttu. Gıcık.
Ay. Neyse biz kalkalım bari ya. Derse geç kalmayalım değil mi?
Aynen.
Biz de bir şeyler yapalım Ayaz. Baş başa kalacağımız bir yere gidelim.
Görüşürüz.
Neyse görüşürüz.
Işık. Biz Öykü'yle barıştık. Yeniden sevgili olduk.
Ciddi misin? Aa, çok sevindim. Oh be, üzerimden resmen yük kalktı. Tebrik ederim Öykücüğüm.
Teşekkür ederim Işık.
Her şey Ayaz'ın fikriydi bu arada. Sakın bana kızma, olur mu?
Gerçi kamptaki öpüşme sanırım senin fikrinmiş ama neyse ya zaten dudaklarımız birbirine değmemiş.
Yo, orada gerçekten öpüştük. <laughs> Hayır canım, şaka yapıyorum tabii ki. İçin rahat olsun. Ayaz seni çok seviyor. Ee, peki daha kimseye söylemediniz mi? Burcular falan?
Hı hı. Barıştığımızı Mete kesinlikle bilmeyecek. O yüzden kimseye söylemiyoruz. Sen de ağzını sıkı tut, olur mu?
Tamam canım, beni merak etmeyin de yani böyle zor olmayacak mı kaçak göçek?
Çok zor oluyor ya. Böyle birine kalınacağız diye ödümüz kopuyor.
Sizin böyle gözlerden uzak bir yere gitmeniz lazım. Mesela bugün bir fotoğraf turu yapılacakmış. Gidelim mi beraber?
Nerede?
Ee, Balat falan herhalde. Eski İstanbul.
Gidelim mi Ayaz?
Vallahi güzel olur.
Hatta oradan sonra da kıyafet balosu var. Oraya da gelirsiniz.
Oo, plan üstüne plan. Ben Işık'ı seveceğim galiba.
Ya çıkışta bir şeyler mi yapsak?
Mesela?
Hmm, hiç gitmediğimiz yerlere gidelim mesela. Keşif yapalım. Ama senle ben baş başa tabii. <laughs>
Aa, fotoğraf turu var diyorlardı ya. Balat'taymış. Gidelim mi? Hem orayı gezeriz hem de fotoğraf çekeriz.
Ay olur, süper fikir. Gidelim. <laughs>
Ay hadi ya, grubu kaçıracağız, geç kaldık.
Tamam hayatım, merak etme, yetiştik işte.
Ya iyi ki gelmişiz. Çok güzel buralar gerçekten.
Ben de çok sevdim. Hem burada baş başa kaldık. Bir de bizi burada kimse tanımaz.
Öykü?
Ayaz.
Sizin ne işiniz var burada ya?
Ee, şey... E...
Ya bir dakika bir dakika. Beraber fotoğraf turuna geldiniz değil mi?
Asla.
Asla.
Aa, siz de mi geldiniz?
Evet de biz sizin burada olduğunuzu bilmiyorduk yani.
Ayaz'ı ikna ettim, geldik işte.
Ya öyle oldu.
Öykü bir şey diyeceğim. Bu da mı sizinle geldi ya?
Ay yok artık Burcu. Gerçekten şu dediğin hiç mantıklı değil. Ay çok saçma yani.
Ee o zaman?
Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ay hiç güleceğim yoktu. Çok komiksin onlar ve ben.
Öykü tek başına gelmiş. Yani kafasını dinlemek istemiş. Anlaşılan kimsenin birbirinden haberi yok. <laughs> Tesadüf işte.
Hmm. Hayırlısı olsun canım. Ne yapalım? Zaten bir türlü birbirimizden kopamıyoruz değil mi?
Öyle. Gerçekten hiç kopamıyoruz.
Hadi arkadaşlar bu taraftan devam ediyoruz.
Gel kız.
Bir baş başa kalalım dedik, şu halimize bak.
Hadi arkadaşlar şimdi aşağıya doğru gidiyoruz.
Benim bir fikrim var. Onlar aşağı doğru giderlerken biz şu aradan dalalım.
Tamam hadi çaktırmadan.
Tamam, tamam. Artık göremezler bizi.
Oh ya sonunda. Ayaz ne oluyor?
Çok özledim seni.
Öpecek herhalde. Ağzından mı öpecek? Bilmem.
Ha, git başımdan, uzak dur benden.
Ne oluyor be?
Ee, git diyorum sana başımdan, tamam mı? Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok artık benim, yeter artık. Bitti gitti. Bitti.
İyi sen bilirsin.
Tabii ki ben bilirim.
Her şeyi sen biliyorsun zaten.
Ee, sen, sen var ya sen çok şeysin.
Ne?
Oh. Aa. Aşkım özür dilerim, inandırıcı olsun diye.
Arkadaşlar siz yine kavga mı ediyorsunuz ya?
Evet, evet tartışıyoruz. Çünkü peşime bırakmıyor. Git diyorum gitmiyor. Arkadaş falan kalamam ya, kalacağız diye tutturdu. İstemiyorum.
Bırak artık şu kızın peşini. Yetmedi mi çektirdiğin acılar?
Burcu sen karışma. Ben Öykü'yle konuşmak istiyorum.
Olmaz öyle şey. Yürü Öykü. Gidiyoruz kız.
Bence en iyisi uzak durmak birader. Öykü sana bayağı kızgın. Gel.
Hani öpecekti, ne oldu şimdi? Aşk böyle bir şey işte. Sen anlamazsın. Hem seversin hem kavga edersin. Ben aşık olmayacağım, pilot olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.